Ne onlar anne?
Özlem'in kalan eşyaları. Sabah arayayım da artık gelsin alsın bir zahmet.
Aradın mı hiç? Yani nasılmış, iyi mi, mutlu mu?
Mutlu ki arayıp sormuyor baksana.
Yani çekiniyor olabilir belki de. Kovmaktan beter ettin kadını.
Bırak Selim. Özlem çıkarı olmadığı yerde yaşamaz. Onun keyfi yerindedir. Sen merak etme.
Yani bebeği aldırmak için ısrar etmeseydin belki.
Belki. Belki ne oğlum? Bunca olan şeyin arasında bir de Soyerlerin bebeğini mi büyütecektik biz?
Anne yapma.
Selim, ben söyleyeceğimi söyledim. Eğer halan bu eve geri dönmek istiyorsa o bebekten kurtulacak. O kadar.
Nereye gitti bu kadın, nereye? Delireceğim. Cennet. Cennete mi gitti yoksa? Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Anne. Uyumadın mı Melisa hala?
Bakacağım bir uyumadıysa süt içsin biraz.
Ay. Ben nasıl geldim ya buraya?
Babaanne! Ah! Bu küpe senin mi?
O zaman dün gece gelen hanımefendinin olabilir.
Dün gece kim geldi ki buraya?
Cavidan. Evet evet. Kaya Bey Cavidan diye sesleniyordu kendisine.
O benim annem. Hayatım boyunca yüzünü bir kez bile görmediğim annem o benim.
Yağmurun altında çok kalmış. Çok ıslanmış. Doktor ateş düşürücü iğne yaptı. Birkaç saate toparlar dedi. Ama yine de ilaçlarını ihmal etmesen.
Ne olmuş? Bir şey dedi mi sana? Niye bu kadar üzülmüş?
Benim yüzümden. Annem diye sayıklıyordu bulduğumda. Annemi görmek istiyorum diyordu.
Söyleseydin ya Cavidan. Ben senin annenim, buradayım, yanındayım deseydin ya. Ne bekliyorsun hala?
O kadar kolay değil işte. Kaya yine yapmış yapacağını. Cennet'i Melisa'ya düşman etmiş. Cennet başına gelen her şeyin sorumlusu Melisa sanıyor hala. Melisa desen hala ortada. Cennet deyince sinir krizleri geçiriyor. Beni böyle bırakıp ona koşacaksın diye ağlıyor. Yani iki kızım birbirine düşman oldu resmen.
Cavidan, kardeş kardeşe düşman olmaz. Kızlar küser. Elbette bir gün barışacaklar. Bunu sen de biliyorsun. Aslında senin korktuğun ne? Sen bana onu de.
Cenneti yıkıp geçmekten korkuyorum. Çocuk daha o. Küçük. Ya karşısına çıkıp baban bana bunu yaptı nasıl denir? Sen tecavüz çocuğusun nasıl denir? Bilmiyorum. Ya sen söyle nasıl denir? Cennet bu kadarını kaldırabilir mi sence?
Eskiden cennet dünya gözüyle bir anasına kavuşsa diye dua ederdim. Şimdi ise cennet gerçeği öğrenince yeniden ayağa kalksın Allah'ım diye dua ediyorum. Kavuşma sandığım şey meğerse çok büyük bir acıymış. Çok canı yanacak evet. Ama gerçeği bilmek zorunda, öğrenmeli.
Tamam. Haklısın. Melisa iyileşsin. Her şeyi anlatacağım. Bu yükü kaldırabilecek mi bilmiyorum. Ama her şeyi anlatacağım.
Gideyim ben şimdi. Cennet her zamanki gibi sadece sana emanet. Ama merak etme. Çok yakında emanetime sahip çıkmaya geleceğim. Ne pahasına olursa olsun. Hay Allah. Bluzum Cennet'in odasında kaldı.
Ay dur ben hemen getireyim.
Gerek yok. Kalsın, uyanmasın şimdi. Bir şey olursa beni mutlaka haberdar et, tamam mı?
Tamam merak etme.
Görüşürüz.
Güle güle.
Arzu Hanım, evden aradılar sizi. Açmadım. Merak ettiler herhalde sizi.
Tamam.
Babaanne, büyüyünce bu geçecek değil mi?
O senin doğum leken çıkmaz ki.
Ama çok çirkin.
Aa, olur mu öyle şey? Hem sen biliyor musun? Bu lekenin aynından annende de var.
Annemde de mi var?
Evet, hem de aynı yerde.
O zaman hiç silinmesin bu. Annem görünce beni bundan tanır.
Tesadüf. Sadece tesadüf.